Aa Bildim takımımızla bu yıl Buldum projemizle Teknofest'te yarışmaya hazırız. Takımımız ben Yasemin Eren.
Ben takım danışmanı Hakan Canıgür.
Ben Tülay Çelik.
Ben Bilge Ceren Çelik.
Ben Muhammed Yasin Aslan.
Neden Buldum uygulamasını geliştirdik? Kimseden yardım almadan dil öğrenmeyi isteyen herkes için harika bir uygulama yapalım istedik. Öğrencilerimizin okuma yazma sürecinde velilerin desteğine ihtiyaç duyduklarını fark ettik. Çoğu velimizin hem zaman hem de bilgi yönünden yetersiz kalması kolaylaştırıcı Buldum uygulamasının ortaya çıkışını sağladı. Okulumuzdaki okuma yazma sürecinde tek başına çalışamayan öğrencilerimizin olduğunu fark ettik. Çözüm olarak Python ile yazdığımız Buldum uygulamasıyla eğlenerek yazdıklarının doğruluğunu tespit ettiklerini gözlemledik.
Uygulamayı kullanan okuma yazma sürecindeki arkadaşlarımız kolaylıkla okuma yazmayı öğrendiğini gördük.
Ben de böyle bir uygulamayla eğlenerek okuma yazmayı öğrenmek isterdim.
Buldum'u İngilizce olarak da denedik. Dil öğreniminde başarılı olduğunu gözlemledik. Diğer dillerde de neden olmasın dedik. Her yaş için Buldum uygulamasını geliştirdik.
Bu yıl da geçen yıl olduğu gibi finalde görüşmek üzere.